Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on ikinci sınıflarımızda okutulan İslam Kültür ve Medeniyeti Tarihi dersimizin yedinci ünite sonunda yer alan değerlendirme sorularının cevaplarını yapacağız. Sayfa yüz otuz ve yüz kırk. Öncelikle klasik sorularımız var. Onlardan başlayalım. Yazar ve akademisyenleri İslam kültür ve medeniyeti ile ilgili eserler vermeye iten sebepler nelerdir? İslam medeniyetinin tarihi, geçirdiği evreler, konuları ve yarına dair gerek kurumsal, gerek bireysel olarak İslam aleminde ve Batı düşüncesinde çalışmalar yapılmış ve hala da yapılmaya devam etmektedir. İslam ilme önem veren bir dindir. Peygamberimiz, ilim Çin'de bile olsa ona talip olunuz. Çünkü ilim her Müslümana farzdır hadisini ilke edinen Müslümanlar kendi kültür ve medeniyetler üzerine araştırma yapmış, ilmin hayatı şekillendiren yönünü de incelemişlerdir. Müslümanların İslam kültür ve medeniyeti üzerine yaptıkları araştırmaların amacı, İslam toplumlarına ait birikimin tespit edip İslam medeniyetini yeniden ihya ve inşa etmektir. İkinci sorumuz, Şarkiyatçıların İslam medeniyetini araştırırken başvurdukları metot hakkında bilgi veriniz. Nedir şarkiyatçı? Avrupalı Müslüman olmayan bilim adamlarının İslam dünyası ve İslam eserlerini incelemeyenlere şarkiyatçı deniyor. Bunlar şarkiyatçıların eserlerinde ön yargılı yorumlar ve yanlış bilgiler vardır. Şarkiyatçılar Kur'an-ı Kerim'i ve Peygamberimizi tanımlarken kasıtlı olarak tahrifatlar yapmışlar, İslam'ı yanlış tanıtma cihetine de gitmişlerdir. Pek çok Avrupalı Kur'an mütercimi tercümelerinin baş tarafına Kur'an-ı Kerim sanki haşa Hazreti Muhammed'in eseriymiş gibi, o yazmış gibi Muhammed ismini, ismini yazar olarak yazmışlardır. Ancak bilimsel metotlardan ayrılmadan hazırlanan eserlerin sayısı da tabii ki vardır, çoktur. İslam ülkelerinde de yayımlanan şarkiyatçılara ait eserler Müslüman araştırmacılara değerlendirilmiş, yeni araştırmalara kaynaklık etmiştir bunlar. Şarkiyatçılar tarafından Avrupa kütüphanelerindeki el yazması eserler kataloglanmış ve İslam kültürüne ait ilahiyat, hukuk, tarih ve edebiyat eserlerinde önemli görünümler tıpkı basımları yapılmıştır. Üçüncü sorumuz, İslam medeniyetinin her türlü inanç ve kültürü bir arada yaşatabilmesinin nedenleri nelerdir? İslam, bünyesinde bulunan unsurlar için ayrım yapmaz. Erdemli toplum oluşturan bir tevhid medeniyeti inşa eder. İslam, insanları inanç ve kültürlerini birbiriyle çatıştırmaz, birbirine yaklaştırır. İşte Müslümanlar yönettiği halkı yerli ve yabancı diye ayrıma tabi tutmaz.
Aynı kültürün ve toprağın bir parçası olarak çeşitlilikleri, farklılıkları kazanım ve zenginlik olarak kabul eder. Müslümanlar fethettikleri coğrafyalarda yaşayan insanların din ve inançlarına müdahale etmez ve etmemiştir. İbadetlerini yapabilmeleri için gerekli ortamı sağlamış ve güvence altına almıştır onların inançlarını. İslamiyet'in farklı inanç ve kültürleri bir arada yaşatabilme anlayışı dünya tarihinde eşi görülmemiş bir uygulamadır. İslam medeniyeti diğer medeniyetlere karşı açık tavırlı olmuş, kendisi dışındaki medeniyetleri asla yok saymamış, kimseyi ötekileştirmemiştir. Doğu Türkistan'dan Balkanlara, Kuzey Afrika'ya kadar uzanan bir coğrafyada İslam yönetim altında çok sayıda dini ve etnik yapı barış içerisinde, huzur içerisinde yaşamıştır. İslam kültür ve medeniyetinin günümüzde sahip olduğu başlıca manevi imkanlar nelerdir? Sevgili arkadaşlar, kısa kısa açıklayalım. Manevi imkanlar tevhid ve imandır birincisi. Tevhid inancı Müslümanlar arasında birlik ve beraberliği sağlamaya devam etmektedir. İkincisi kitap ve sünnet. Müslümanların hayat rehberi Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin sünnetidir. Üçüncüsü cami, mescit. Camiler dünyanın her yerinde Müslümanları bir araya getiren nezih merkezlerdir. İbadetler sayesinde Müslümanlar dayanışma içinde olur. Namaz, zekat, oruç, harç, infak ve kurban gibi ibadetler bireysel ve toplumsal olarak Müslümanları dinamik tutar. Aile, İslam toplumlarının bozulmayan aile yapısı hala gücünü korumaktadır. Tarihi şuur. İslam tarihi boyunca inşa edilen camiler, medreseler, köprü gibi abide eserler mensuplar için bir moral ve motivasyon kaynağıdır. Savaş ve işgalin getirdiği arayış, Batı medeniyetinin himayesi ve teknolojisiyle işlenen katliamlar ve modern dünyanın bunlar karşısındaki duyarsızlığı, Müslümanların İslam medeniyetinin yeniden ihya ve inşa yönündeki gayretlerini, çözüm ve barış arayışlarını ne yaptı? Hızlandırdı. Medeniyet araştırmaları. İslam kültürü ve medeniyetine dair inceleme ve araştırmaların artması, Müslümanlara doğru bilgiye ulaşma, kendine ait geçmiş medeniyet hafızasını ve tecrübesini fark etme ve tanıma imkanı vermiştir. Böylece manevi imkanlarında neler olduğunu sizlere açıklamış olduk. Test sorularıyla devam edelim. Şarkiyatçıların yaptıkları çalışmalar arasında aşağıda hangisi yer almaz? Konkordans adlı hadis fihristi, İslam Ansiklopedisi, Kur'an-ı Kerim tercümesi, vakıflar, siyer çalışmaları. Sevgili arkadaşlar, İslam Ansiklopedisi şarkiyatçılar tarafından değil, İslam alimleri tarafından oluşturulmuştur. İslam medeniyetinin hakim olduğu coğrafyalarda yaşayan insanların din ve inançlarına müdahale edilmemesi devlet olarak hangi özelliğini gösterir? Askeri güç, adalet, ekonomik güç, saltanat, teknoloji. İslam'da adalet vardır. Dinde baskı yoktur. Din seçiminde herkes özgürdür.
Aşağıdakilerin hangisi İslam medeniyetinin yeniden ihya ve inşasında Müslüman toplumlara düşen vazifelerden birisi değildir? Bilimsel araştırmalara ilgi duymak, geçmişteki bilgi birikimlerini inceleyip yorumlamak, ilim ve bilgi alanında üretken olmak, Müslümanlarına, Müslümanlara ait lisanları bilmek, farklı medeniyetlerin birikimlerini yok etme gayretinde olmak, asla böyle bir şey olmadı ve bundan sonra da olmayacak. Şimdi doğruya doğru, yanlışa yanlış diyelim. Batılılar İslam kültürü ve medeniyetini araştırmaya iten en önemli sebep hakimiyet hırsıdır. Doğru mu? Doğru. İslam medeniyeti başlığıyla yayınlanan ilk eser Şemseddin Sami'nin Medeniyet İslamiye isimli eseridir. Doğru. Müslümanlar hakimiyet altına tüm halkları asimile etmişlerdir. Yanlış, etmemişlerdir. Camiler İslam kültür ve araştırmalar merkez konumundadır. Doğru. Boşluk doldurma sorularımızı yapalım. Doğu ülkelerinin dil, tarih ve medeniyetlerini araştıran bilim dalı neydi? Şarkiyatçılıktı. İslam bünyesinde bulunan tüm unsurlar için din, dil, ırk, etnik köken ve renk bölmelerini kaldıran erdemli bir toplum ve uygarlık kuran nedir? Tevhid medeniyetidir. İslam medeniyetini güçlü kılan ve bugün de harekete geçirecek olan tarih, coğrafya, nüfus ve ekonomi nedir? Bunlar maddi imkanlardır. Az önce manevi imkanları da saymıştık. Mısır'da Hasan el-Benna liderliğinde hareketi ortaya çıkmıştır. İhvan-ı Müslümin idi bu hareket. Evet sevgili arkadaşlar, böylece dersimizin sonuna geldik. Kanalımızda tüm seçmeli, zorunlu, sözel ve dini ders içeriklerimizi yayınlamaya devam ediyoruz. Videolarımızı beğenmeyi, arkadaş gruplarınızda da paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar diliyoruz.